31 Mart yerel seçimleri yaklaşırken İstanbul anketleri de peş peşe açıklanıyor. Sokak röportajından elde edilen verilere göre Sancaktepe anketini sizler için hazırladık. İstanbul'un Sancaktepe ilçesi 2019 yerel seçimlerinde AK Parti'nin kıl payı farkla kazandığı bir ilçe. Bu ilçe oldukça kozmopolit bir yapıya sahip. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türküyle bir arada yaşayan bir yer burası. Sarıgazi Mahallesi ve Demokrasi Caddesi gibi merkezlerde yapılan anketlerde devasa bir fark ortaya çıktı. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde AKP'nin adayı burada %49,88 oy alırken CHP'nin adayı %47,20 oy almış, seçimler %2,92 farkla kaybedilmişti. Son dönemdeki ekonomik kriz ve emekli maaşlarındaki düşüş ve İstanbul genelindeki hayat pahalılığının faturası Murat Kurum'a bu ilçede çoktan kesilmiş. Demokrasi Caddesi'nde kesintisiz yapılan ankete katılım oldukça yüksek. 60 kişiye uzatılan mikrofona vatandaşların 47 tanesi CHP'nin adayı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu desteklerken sadece 4 kişi AKP adayı Murat Kurum'a oy vereceğini söyledi. Ankete katılanların 6 kişisi de DEM Parti adayı Meral Danış Beştaş'a oy vereceğini söyledi. İlçe belediye seçimlerinde tercih sorulmamakla birlikte Büyükşehir Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Sancaktepe'de ipi göğüslemiş durumda. AKP son seçimlerde buradan 114 bin kişiden oy alırken CHP 108 bin kişiden oy almıştı.